How long can you twerk for? I'm in the strip club that you work for. You a beast type of hoe you get murked.
Fat boy, shut she don't rock them J things.
Yanar. Alevler içinde yanarak geberdin kardeşim. HERKESE MERHABA ARKADAŞLAR, yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün Runic güç modunda buzlarımızı çantamıza doldurduk ve militer base'e doğru atlayışımızı gerçekleştiriyoruz abi. Üzerimde bir squad takım görmüştüm de şu an göremiyorum. Aşağıda selamlaşırız onlarla. Bir bakalım şimdi. Aynen ayrılmışlar galiba. Birazcık ileri gidiyor onlar. Hemen şu çattan bir silah bulur muyuz? Buluruz. Ver kanka şunu. Aa bu ne lan? Evet. Bula bula da bunu bulduk zaten.
Yok amına.
VSS'imle beraber bu binanın içine giriyorum. Çok yukarıda gezmeyeyim. Çünkü yiyecekler beni şimdi. Kardeşim bana bir silah, bir silah. Adamlar beni basacak bak şimdi. Ya ben de onlara gidebilirim aslında. Bir değişiklik olsun. Kardeşim güzel silahlar bulduysanız çıkın bakalım dışarı.
Salam alaikum.
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam.
Ben öyle kolay kolay ölmem.
Lan oğlum düşsene, iki tane yedin. Lan bu DBS bozuk mu arkadaş? Oo benim binaya adam girmiş. Kardeşim Güler Yıldırım. Artık gülmüyorsun
Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak.
canım. Direkt öldün, takım arkadaşlarına haber verme, işaret şey bende. Selamun aleyküm. Dayı boşaltın binayı, kaç kişisiniz lan? Çok kişiler. Kardeşim Neymar. Maşallah isimler de baya güzel ha. Geliyorlar. Oğlum bu adam nereye gitti lan? Burada düşmüştü. Lan onu buradan bahsederek. Allah Allah, bu DBS bozuk mu arkadaşım? Kaç tane yedin? Hala geliyorlar. Abi DBS'imi hemen fırlıyorum.
Tamam. Çaldım. Evet. Çok güzel. Abi DBS hakkını veriyor. Ama artık bir yere kadar DBS'te. Şuradan bir bomba atayım ben ya. Abo abi vallahi araya gidiyordum ha. Ay. El bombasıyla bayılttım birisini ama. Araya gidiyorduk vallahi. Ulan kardeşim kaç kişisiniz lan? 21 tane mermi var. Abi ama çalarım ben ya. Abi adamda pink var, pink. Adam var ya, ışınlana ışınlana gidiyorum. Yiğidim. Güm. Direkt tamam bayıldı o. Tamam onu da gördük. Kanka bana bombacı mülayim derler. O ateşin arkasında maalesef ki canını verip gideceksin. Geçmiş olsun canım benim. Güm. Ay ne güzel bayılıyorsunuz lan. Bir bombam daha var kardeşim. Sana da güm. Geberdin kardeşim. Buradayım kankam. Hadi yallah lobinize. Aha. Alo, kimse var mı lan burada? Düşmanlar selamun aleyküm, ben geldim. Oğlum kaç kişisiniz lan? Kusura bakmayın kaç kişi olduğunuzu sormadan geldim ama. Allah belanı versin senin M16'nın. Abi vallahi kestaneyi çizdiriyorduk burada. Hemen canımı basacağım ben. Bir kişi daha olabilir. İnşallah bu arabanı yak. Lan geri zekalı. Zarar vermedin değil mi? Tamam. Evet. Arabanın yakıtı yokmuş. Ben de lan 40 yılın başı bir araba bulduk. Onu da bu aldı diyecektim tam. Alamadı. Ama yakıtı yokmuş. Bizim de olamadı araba. Böyle ne eksideyiz ne artıdayız. Kendimizi avutuyoruz olduğumuz yerde. Ama bunun yakıtı varmış tamam.
Kardeşim. Tamam, şunu da al geri. Hadi gidelim. Lan bot. Aa, bot değil. Vallahi bot değil bak. Abi kırmızı alandayım, inşallah bana düşmezsin. Lan selamun aleyküm. Aha, takım arkadaşlar da burada. Kardeşim ben geldim lan, selamun aleyküm. Evi boşaltabilir misiniz siz de zahmet? Azıcık işim var da benim. Güm. Bak gümlüyordun ama gümlemedin. Senin tercihin. Yanarsın. Bak o da bomba attı. Tam zamanında ben çıktım gittim buradan. Alevler içinde yanarak geberdin kardeşim. Eğer ilk uyarı yaptığımda çıkıp gitseydin bu evden sorun olmayacaktı. Bomba attık, bombamızı tutmadın. Yapacak bir şey yok. Yakarım seni. Abi fişeği ben burada salıyorum. Aha da ayvayı yedik. Birisi arabama taciz ediyor. Nereden ediyorsun lan? Bakayım. Galiba bu tarafına bir yere değiyor mermi. Oğlum yakıyorsun bak ama olmaz böyle. Ben sevmem böyle oyuncuları. Niye aracıma zarar veriyorsun ki? Çık adam akıllı kapışalım işte. Bana sıksana oğlum. Nereden sıktığını anlayayım. Bak ya. Lan oğlum arabamı rahat bırak. Sık bir daha hadi. Nereden sıktığını anlayacağım lan, sık. Ay ben şuraya sisler toplamıştım. Şu alt üst tarafı sisleyeceğim. Şöyle. Tamam. Evet basıldım. Lan kardeşim o kadar sıktım adam bir tane yemedi lan. Bu arada galiba yavaştan etrafım sarılmaya başladı arkadaşlar. Sol tarafıma bir çip. Sağ tarafımda da bir çip var zaten. Ben hemen şuradan şunları alıyorum. Groza'yı almayacağım. Çünkü basılıyorum artık. Kardeşim. Lan oğlum. Alan dışı. Tamam, şurada pusarak oynayabiliriz. Arkam gelmediği sürece sorun yok. Onlar bana gelecek, kucağıma gelecek. Neden? Yani neden böyle bir şey yaptınız?
Yani kötü bir plandı. Alan dışına çıkıp oradan saldırmak. Aman diyeyim bak, ağaca falan çarpmayayım bak. Aman ha. Aman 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 aman. Şu, hedefim şu araç. Evet, adam bizi gördü, oraya bir yere pustu. Kardeşim senin için bir bombam var. Demek ki arkadaşların pek severdi bu bombayı. Tut bakayım. Tut bakayım. Tut canım benim. Oo, ne güzel öldün lan. Efsane. Vallahi efsane. Bak sevmem ben öyle. Sıkma. Lastiğimi patlatırsın ha. Ben de senin ağzını patlatmam mı şimdi he? Evet, adam kendini buzdan duvarların içine örecek gibi duruyor. Ben şunu kullansam nasıl olur abi? Zaten maç başından beri kullanmadım hiç. Adam buzu nasıl kaybol? Bakta kalmış. Vallahi yerini şaşırıyordum. Buz görünmeyince. Kardeşim sen ne yaparsan yap. Sana öyle bir güzel bomba atacağım ki şimdi.
Fat boy shut shit rock them J things.
Gerek bile kalmayacak. Bunu düşünmem yetecek seni öldürmem için. Evet arkadaşlar, 25 leş 3092 hasarlı bir maçın daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.